Evet arkadaşlar, şimdi e, kafa topu videosu çekeceğiz her zamanki gibi. Bir de şu anda yanımda bir arkadaşım var. O da video çekiyor. İsmi, ismi Tamam, ben ismini yoruma bırakacağım. O da benim ismimi yoruma bırakacak. Eğer siz onu takip ediyorsanız bana abone olun. Ee, ona da ona da abone olun. Yani ben ismini bırakacağım. Bana abone olun. Ona da abone olun. Hedef yüz abone. Onun da yüz abone hedefi. Sonra ilerleyeceğiz ikimiz de. Ben iki yüz like alınca e, günde altı video falan çekeceğim. E, şimdiden reklamlar veya şey içeriye bir kişi girme olanağına karşı videoyu durdurabilirim. üç maç oynayacağız. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar, hmm, ben şimdi hmm, şu an maçımıza devam ediyoruz. Ama skorda biraz fazla durduk.
O da P U B G Mobile oynuyor arkadaşlar.
Ama
Sesim iyi geliyor değil mi arkadaşlar?
ayrılıyorlar.
Şimdi karakterimizin şeyi bitikmiş. Şöyle yeni bir karakter alalım hemen. Ee, favori karakterim nerede benim?
Evet.
Favori karakterim. Favori karakterim. Evet, favori karakterim burada. Favori karakterim sekiz on beş, tamam. Bir maç bununla oynarız hemen arkadaşlar. Bir maç. Yani maçımız arkadaşlar. İyi geliyor diyeyim, değil mi sesim arkadaşlar? İnşallah iyi geliyordur çünkü çok yaklaştırıyorum. Bayağı bir yaklaştırıyorum. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterim bu. yirmi altı, inşallah yeneceğiz. Real Mardin. O Mardin.
Arkadaşlar,
Klasını koymuş adam.
içerik gibi şeyler almıyorum ki güzel olsun. Şey istiyorsanız benden taktik izliyorsanız, taktik videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz taktik taktiğe.
Baba şöyle be. Şurada. Yorumları genellikle devre dışı bırakıyorum ama bu bundan sonra bırakmayacağım.
Arkadaşlar, shorts da çekebilirsiniz isterseniz tabii.
Kötü yorumlar istemiyorum artık.
Başka oyunlar oyunları çekebilirim.
Hiç kötü yorum atmanız çünkü hep devre dışı bıraktım. Ama devre dışı bırakmayacağım artık. Ve artık yani kötü yorum gelmesin ya.
Bakabiliyorum ki. Hı.
Kötü yorum gelmezse hep yorumlarım açık olacak. Bu sefer açık zaten çünkü arkadaşımın ismini vereceğim yorumlara.
Başka
Kesim geliyor değil mi? Hem sesimin doğru düzgün gelmesiyle uğraşarak hem de maç oynamaya çalışarak biraz zor oluyor ama olsun.
Onu çıkarsın. Sırf başını bırak.
Şöyle şuradan bir kafa ilavesi.
Arkadaşlar. Tar. Hala
Oradan attığın golle de beni yenemezsin kardeşim.
Ne oldu?
Güzel, ben güçlerim bitmedi de elmaslarım çok azaldı.
Evet arkadaşlar, tekledik adamı. Arbalet tekler. Ya da adam gibi. Az olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar az önce ben tabanca
Artı iki yüz aldık, artı iki yüz aldık arkadaşlar.
adam iki vurdum.
Şöyle arkadaşlar bir dakika.
yüz tane eşya oldu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Reklamı atladık ha. Şöyle.
Arkadaşlar şimdi e, adam burada demişsiniz tabii. Orada gösteriyor, siz haritaya çok iyi bakmıyorsunuz ama ben her yere bakıyorum.
Seviye otuz dört geldi.
Dikkatli orası.
Biraz zorlu seviye geldi ama yeneceğiz inşallah arkadaşlar.
Evet. A beş basıyorum. Arkadaşlar. Nerede? Nereye oluyor? Arkadaşlar Groza gördüm seni orada. Arkadaşlar oraya gidemeyeceğim. Burası iki dakika. Sonra burada biteriz.
Arkadaşlar bu maç kötü oldu biraz ama olsun.
O için merak etmeyin olursa söyleyeyim.
Diğer maçı yeneceğiz inşallah. Bu maçı da yenebiliriz hala ya. Fark bir çok değil.
Arkadaşlar normalde şey gidecektim ama Pochinki'ye gidecektim ama Pochinki'nin alan dışı kalmış.
Ama fark iki çok değil. Daha kırk saniyemiz var.
Alan dışı kaldığı için
kırk düşün.
gidemedim.
kırk saniyede bir gol çok rahat atılır bana göre yani.
Keyifli çıkıyorlar normalde.
İnşallah. Tabi rakip de zorlu. O yüzden atılamayabilir. Rakip de atıyor. Ben de atmaya çalışıyorum. Bu fark kapanmaz arkadaşlar ya.
Arkadaşlar alanın ortası diye buraya gelmedim. Bozuk. Yani yakınında bir yerdeydi yani. Ben canım bastım.
Arkadaşlar uğraşıyorum ama yok ya. Herhalde olmayacak gibi.
Canım şu an olması basmak için alanlara gelince kapıyı kapatınca alır kocaman.
Geçen de çabuk
Neyse bu maç gitti. Arkadaşlar son maçımızı oynuyoruz. Videomuz buradan sonra bitecektir. Maçı yenersek iyi olur. Evet, Alev dört kırk beş diye birisi geldi.
Arkadaşlar şu başka yerlere giderim.
Seviyesi yüksek.
Bunların çiçeği kalkıyorsun.
Bu kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bayağı bir kötü oldu ya.
Nerede arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi şuradan geçeyim. Oyunun kastı
Arkadaşlar bu arada benle V S atmak için arkadaşlık isteği gönderenler olursa ismi şurada yazıyor, Turkey City sekiz. Ee,
Arkadaşlar videoyu durduracağım.
ama kanalıma abone olmanız gerekiyor.
Sonra oradan bırakalım.
Ha, bak ona göre. Bunu da çıkalım artık.
Oyunu hazırlayacağım.
Arkadaşlar şu şekilde üçüncü yüz on iki puanlı. Şu bile Esra nasıl on puan oldu anlamıyorum.
Arkadaşlar şuradan bir adam bana sıkmıştı arkadaşlar.
Yani bir şeyler dönüyor ama her neyse. Bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah iyi video çekmişimdir. Shortlarda bayağı bir atacağım. Bye. Evet de bakın kanalıma abone olun. Ne olur ne olur ne olur abone olun. Hedef yüz bin abone bu arada.